Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Etkili Matematik A Y T kitabından çok beğendiğim bir soruyu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi A B gerçel sayılar olmak üzere fx A B aralığından tüm reel sayılara fonksiyonu bize bu şekilde verilmiş ve bu ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle buradaki bizim tanım aralığını bulabilmemiz için bu f fonksiyonunun ne olduğunu bulmamız gerekecek. Dolayısıyla öncelikle burada amacımız y'yi çekmek olmalı. Ki buradan y'nin nerede tanımlı olduğunu bulup buradaki A B değerleriyle ilgili yorum yapabilmiş olalım. Bunun için y'li olan terimleri bir arada bırakırken y'siz olan terimleri eşitliğin diğer tarafına atacağız. Yani altı eksi x diyelim. Şimdi arkadaşlar bu ikisinde ortak olan altı üzeri y'miz mevcut olduğuna göre ortak paranteze alırsak burada x artı altı üzeri bir yani altı kalırken buradan altı üzeri y değerimiz x artı altıyı da eşitliğin diğer tarafına attığımızda altı eksi x bölü x artı altıya eşit olacaktır. Şimdi biz y fonksiyonunu istiyorduk. Dolayısıyla burada altıdan kurtulabilmek için her iki tarafı logaritma altı ile kaldırdığımızda buradan y fonksiyonunun aslında logaritma altı tabanında altı eksi x bölü x artı altıya eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar burada logaritmik bir fonksiyon elde ettiğimize göre bunun tanım aralığında tabanımızı zaten kontrol etmemize gerek yok. Çünkü zaten sıfırdan büyük ve bire eşit değil. Dolayısıyla biz buranın sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. O halde altı eksi x bölü x artı altının sıfırdan büyük olması için de eşitsizlik tablomuzu yapmak için köklere bakarsak yukarının kökü altı olup paydamızın kökü eksi altı. O halde bunları küçükten büyüğe yerleştirdiğimiz zaman burası eksi artıdan eksiyle başladı. Artı oldu ve eksi oldu. Yani buradan en geniş tanım aralığımızın eksi altı altı açık aralığında olduğunu anlamış olduk. O halde buradan a değerimiz eksi altı, b değerimiz de altı olduğuna göre bu ikisinin çarpımı eksi otuz altıya eşit olacaktır. Şimdi ikinci öncülümüzde f çift bir fonksiyondur denmiş. Arkadaşlar bunu iki farklı şekilde yorumlayalım. Öncelikle logaritmik bir ifadenin grafiği ya bu şekilde artan ya da azalan olacak. E bu y eksenine göre simetrik olamayacak bir grafik belirttiğine göre zaten biz bunun çift olamayacağını söyleyebiliriz. Veya elimizde fx fonksiyonu mevcut ve biz f eksi x'i bulmaya çalışırsak bunun için x gördüğümüz yere eksi x yazdığımızda logaritma altı tabanında payımız x artı altı olurken paydamız eksi x artı altı oluyor. Şimdi buradaki fonksiyonlar ne birbirine eşit ne de birbirinin eksilisi. Dolayısıyla tek ya da çift bir fonksiyon belirtmeyeceğini görüyoruz. Yani ikinci öncülümüzü elemiş olduk. Üçüncüde ise fx'in sıfırdan büyük olduğu tam sayıların toplamı bize verilmiş. Arkadaşlar Fx fonksiyonumuz bu şekilde tanımlanmıştı ve biz şimdi bunun sıfırdan büyük olmasını istiyorsak altı eksi x bölü x artı altı diyelim. Büyüktür sıfır diyelim. Öncelikle burayı yorumlarken zaten bu logaritmik ifadenin tanımlı olması gerekirdi. E biz de bunu birinci öncülümüz için yaptığımıza göre bunu değerlendirmemize gerek kalmadı. Yani tanım aralığımızı zaten burada elde etmiş olduk. Şimdi buradaki logaritmadan kurtulabilmek için her iki tarafı altı ile kaldırdığımızda bunlar birbirini götürürken eşitsizliğimizin sol tarafında altı eksi x bölü x artı altı kalırken sağda altı üzeri sıfır yani bir kaldı. Arkadaşlar burada tabana aldığımız sayı birden büyük olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Ama burada tabandaki sayımız eğer sıfır ile bir arasında olsaydı bu durumda biz bunu yaparken eşitsizliğimizin yön değiştirmesi gerekiyordu. Yani burada eşitsizliğinizi koyarken lütfen e, direkt olarak aynı koymayın. Tabandaki sayının birden büyük mü birden küçük mü olduğuna bakarak eşitsizliğinizi düzenleyin. Şimdi arkadaşlar normalde biz eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapamayız. Yani normal şartlarda biz bu biri eşitsizliğin diğer tarafına eksi bir olarak atıp daha sonra payda eşitleyip tablomuzu o şekilde oluşturmamız gerekiyordu. Eşitsizliklerde bunu diğer tarafa çarpım olarak atamamamızdaki sebep buranın pozitif mi negatif mi olduğuna emin olmamamız olur. Fakat biz zaten burada x'in eksi altı ile altı aralığında değerler aldığını bulmuştuk. Dolayısıyla biz buranın şu an pozitif olduğuna emin olduğumuza göre burada biri diğer tarafa atmadan direkt olarak çarpma işlemiyle bu eşitsizliğe devam edebiliriz. Dolayısıyla altı eksi x değerimiz x artı altıdan büyük olurken buradan x'leri bir araya geçirirsek iki x değerimiz sıfırdan küçük, yani x değerimiz de sıfırdan küçük olacaktır. Şimdi bu ikisini birleştirdiğimizde bu durumda biz x'lerin eksi altı ile altı arasında olmasını istiyorduk. E burada da x'in sıfırdan küçük olması gerektiğini bulduk. O halde her ikisinde sağlanan aralığımız eksi altı ile sıfır açık aralığı olduğuna göre buradaki tam sayılarımızda eksi bir, eksi iki nokta nokta eksi beşe kadarki sayılar olup arkadaşlar buraya eksi parantezine aldığımızda birden beşe kadarki sayılar ki bunların toplamı da beş çarpı altı bölü iki olduğu için eksi on beşe eşit olacaktır. Yani üçüncü öncülümüzde doğruysa sorumuzun cevabını D şıkkında elde etmiş oluruz. Dilerim sizler için faydalı bir çözüm olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.